Merhaba değerli arkadaşım. Bu dersimizde helal gıdayı işleyeceğiz. Helal gıda yakın zamandaki üretilmiş bir standart olmakla beraber 13 tane İslam ülkesinin bir araya gelerek oluşturmuş oldukları bir standart yapısına sahiptir. Özellikle gıda ürünlerinde ve kozmetik ürünlerinde bu standardın ağırlıklı yer bulduğu yapılanmada hemen aklınıza gelmesini istediğim şey ülkelerin birbirleri arasındaki ithalat ve ihracatta standartları bir yaptırım olarak kullanıyor olmaları. Türk standardı helal gıda İstanbul'un merkezi olması kaydıyla yapılanmasına karar veriliyor. Ve ismi TSOİK, diğer adıyla SIMIK 1 diye nitelendirilen bir standart yapısına giriyor. Burada OIC İslam Konferansı örgütünü sembol ediyor arkadaşlar. SIMIK de İslam Ülkeleri Standartlar ve Metroloji Enstitüsü'nü ifade ediyor. İşleme artık anlayabileceğiniz gibi bir gıdanın işlenme aşaması ki burada ısıl işlem, tütsüleme, kürleme, olgunlaştırma, kurutma, marinasyon, ekstraksiyon ya da bunların bir veya birkaçının birlikte uygulanmasını kapsayan ve başlangıçtaki ürünü temel olarak değiştiren bir işlemi ifade ediyor. Yani gıdadaki işlemelerin ne olduğu burada belli sonuçta. Isıl işlem, tütsüleme, kürleme, olgunlaştırma, kurutma gibi bir takım jelatin, kolajen gibi, maya gibi ürünler helal olmayan hayvanlardan da elde edilebiliyor. Bunu da dile getirmek lazım. Yenilmesi, içilmesi haram kılınmış, dinen necis sayılan az miktardaki maddeye biz istihlak adını veriyoruz. Büyük miktardaki helal ve temiz olan diğer bir maddeye karışır ve bu maddenin renk, koku ve tattan oluşan özellikleri çok olan madde içinde kaybolursa bu özellikteki karışım bu maddelerden dinen haramlığı ve necis olma özelliğini kaldırır. Evet, biraz böyle kafanızı karıştırır gibi olduğunu düşünüyorum ama şöyle düşünün. Yenen şeylerle helalliğin temel sebebi tayyip olması. Haramlığın temel sebebi ise habis olmasıdır değerli arkadaşım. Burası önemlidir. Bakınız. Helalliğin temel sebebinin tayyip, haramlığın temel sebebinin ise habis olma durumu helalle haramın ayrıldığı bir noktada yatıyor. Hayvanların beslenmesinde kullanılan yemler de helal olmayan hayvanların atıklarından üretilmiş, helal olmayan bitkisel ham maddeler içeriyor ve GDO'lu ürünler kullanılmışsa bunlardan helal hayvanların beslenilmesi kesinlikle kaçınılmalıdır. Kesimin de bitmesinden sonra artık sakatatın ve etin parçalanması ile ilgili bir takım hususlara dikkat çekiyor standart. Özellikle parçalama, kemikten ayırma, ambalajlama ve paketleme sırasında etin iç sıcaklığının artı 4 santigrat derece veya daha düşük olması, Karaciğer, böbrek ve başın sıcaklığının artı 3 derece ya da daha düşük olması, parçalama odasının sıcaklığının en fazla 12 derece olması gerekiyor. Şimdiden size hayatta başarılar diliyor, sağlıklı bir yaşam sürmenizi umut ediyor. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum değerli arkadaşım.